Merhabalar arkadaşlar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu video tarifimde iki renkli, bol vişneli, farklı dokusuyla şahane bir borcam pastası var. Buyurun ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Öncelikle keki yapıyoruz. Oda sıcaklığında tereyağı mikserle beş dakika kadar güzelce kabartın. Daha sonra bir su bardağı toz şeker ekledikten sonra onunla da bir iki dakika güzelce bolca çırpın. Daha sonra vanilyayı ve yumurtayı birer birer ekleyerek mikserle güzelce çırpıyoruz sırasıyla. Tarifini bu videonun açık altında açıklama kısmında yazacağım. Detaylı bir şekilde oradan tıklayarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Tüm yumurtaları bu şekilde dediğim gibi teker teker yedirdim. Şimdi kabartma tozu ve unu tel yardımıyla güzelce böyle karıştırıyorum. Hem aynı anda elenmiş oluyor. Tüm unumu harcın içine koyup önce spatula ile daha sonra mikserle iyicene hiç topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Hamurumuz böyle pürüzsüz, çok farklı, kabardıkça kabaran şahane bir tarif arkadaşlar. Hamurum hazır. Borcamımızı güzelce yağlıyoruz. Bu arada bizi arkadaşlar Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın. Buyurun orada da misafirimiz olun. Bu şekilde yağlı kağıdı güzelce kaymasın diye yerleştiriyorum ve hamurumuzu tam ortadan ikiye bölerek bir kısmını borcama güzelce ince tabaka olarak yayacağız. Ve diğer kalanını da kakaolu hamur olacak arkadaşlar. Spatula yardımıyla eşit bir şekilde böyle güzelce yaydırın. Şimdi kalan hamurun içine kakao ve sütü ekliyoruz. Bunu yapma nedenimiz arkadaşlar, kakao ekledikten sonra hamur sertleşebilir. O yüzden sütle hafif açmamız gerekiyor ki sürülebilecek kıvamda olsun diye. Yani diğer beyaz hamurun yumuşaklığında olsun. Bu şekilde hamurumu güzelce karıştırdım spatula yardımıyla ve böyle azar azar e, siyahla beyaz birbirine bulaşmaması için üst kısmına dikkatli bir şekilde böyle parça parça kaşık yardımıyla hamuru koyup ve çok dikkatlice üstüne beyaz hamuru kapatarak kakaolu hamuru yayalım.
Evet, hamurum hazır. Şimdi bir kase dolusu dondurulmuş vişneyi hamurun üzerine böyle aralıklarla bırakalım. Güzelce tüm vişneleri yaydıktan sonra hepsini yavaşça dibine doğru parmağımızla, parmağımızla bastırarak böyle hamura gömdürelim. E, o dalgalarımızın oluşması için çok önemli bu arkadaşlar. yüz seksen iki yüz derece fırında yirmi yirmi beş dakika kadar kekimizi pişirelim dikkatli bir şekilde. Kekimiz hazır, yumuşacık, çok güzel oldu. Şimdi krema yapımına geçiyorum. Sütün içine şekeri, nişastayı aldım. İyice karıştırdıktan sonra ocakta beş dakika kadar durmadan karıştırıp pişirdim. Muhallebim hazır. Şimdi içine vanilyayı ekliyorum. Güzelce onu da yedirdikten sonra üzerine kabuk bağlamaması için birebir temas streç filmden bu şekilde yapıştırıyorum her tarafını ve dolaba kaldırıyorum. Muhallebim tamamen soğudu. Şöyle bakın, spatula yardımıyla kaldırınca bıçakla kesilecek kıvamda olması gerekiyor. Onu şimdi mikserle iyice çırpıp açtırıyoruz. Pürüzsüz kıvama gelmesi gerek. Böyle çırptıktan sonra üzerine süt reçeli ekleyeceğim. Süt reçeli tarifi kanalımızda mevcut arkadaşlar. Açıklama kısmında linkini bırakacağım. Oradan tıklayarak direkt geçiş yapabilirsiniz. Süt reçelini de güzelce mikserle iyice karıştırıyorum. Ve oda sıcaklığında tereyağım var. Onu üç aşamada azar azar kremamızı ekleyip her seferinde mikserle iyice yedirmemiz gerekiyor. Bu şekilde güzelce yedirdikçe zaten krema şahane bir kıvam alıyor arkadaşlar. Çok lezzetli bir krema tarifi. Biraz e, kalorili ama gerçekten çok leziz. Tavsiye ederim denemenizi. Mikser yardımıyla hepsini güzelce yedirdim ve son halimiz böyle. Şöyle bakın şu kıvama, inanılmaz çok güzel bir krema oldu. Çeşitli tariflerinizde de kullanabilirsiniz. Ve hemen hiç bekletmeden pastanın üzerine kremamı yayıyorum. Üstünü güzelce düzelttikten sonra üzerinden bolcana kakaoyla kakao serpiştiriyorum. Ve çatal yardımıyla böyle dalgalı bir desen veriyorum. İsterseniz öyle sade de kalabilir tabii ki de, tamamen sizin zevkinize göre bağlı. Şimdi size bir dilim keseyim ve içinin güzelliğini görelim arkadaşlar. Şöyle bakın, dalgalı dalgalı, çok farklı vişneli ve iki renkli, çok farklı dokusuyla şahane bir pasta oldu arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Şöyle ben kekin dokusunu size göstereyim. Sert gibi duruyor ama şöyle bakın, kıyır kıyır resmen kek dağılıyor. Yumuşacık, çok güzel. Ekşili sevenlere şahane bir tarif derim. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz böyleydi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.